Durgun bir suya düşen taş gibi halkalar yayılır, gözle görünür bilgi. Su dalgaları anlatır fiziğin özünü, doğrusal dairesel hepsi gösterir yönünü. Bir taş at suya, başlar hareket, dairesel dalgalar döner gayet net. Doğrusal da çizgiler paralel gider, su yüzeyinde fizik iz bırakır yeter. Yansıma aynen gelir geri, su dalgası çarpar döner geri. Engelle temas, açı eşit olur, fizikte kurallar hep net ve dolu durur. Su yüzeyinde bir desen var, dalgalarla şekil bulan bir diyar. Yansıma, kırılma, her biri olay, fizikle anlam bulan suyun dansı kolay. Su yüzeyinde bir desen var, dalgalarla şekil bulan bir diyar. Yansıma, kırılma, her biri olay, fizikle anlam bulan suyun dansı kolay. Kırılma başlar ortam değişince, hız farkı varsa dalga yön değiştirir ince. Geliş ve kırılma açıları farklı olur, sığdan derine geçerken hız büyür. Dalga boyu artar hızla beraber, su derinleştikçe şekil değişir yeter. Kırılma unutma açıyla ilgilidir, bunu bilmek seni bir adım ileriye getirir. Su yüzeyinde bir desen var, dalgalarla şekil bulan bir diyar. Yansıma, kırılma, her biri olay, fizikle anlam bulan suyun dansı kolay. Su dalgaları enerji taşır her zaman, ama su molekülleri yerinde kalır tamam. Harekette senin izleyerek gör, bu bilgiyle fiziği seversin sen de bir ömür. Daireselden doğrusal dalgaya geç, yansıma ve kırılmayla konuyu seç. Su yüzeyinde fizik hep bizimle, hadi öğren birlikte ritimle, müzikle. Müzikle.